Evet arkadaşlar senin bayram kanalından herkese yepyeni videodan merhaba. Bugün sizlerle beraber kurtlar ile köpeklerin kıyaslamasını yapacağız. Videomuza başlayalım. Kurtlar kuyruklarını genellikle yatay ya da hafif dik tutarlar. Köpeklerin kuyrukları ise çoğu zaman kuyruk ya da dik tutarlar. Kurtların çeneleri köpeklerin çenelerinden daha kuvvetlidir. Kurtlar senede bir kez yavru yapar. Köpekler ise çoğunlukla iki kez yavru yapar. Kurtlar arka ayakları ile ön ayaklarının bastığı noktaya basarlar. Köpekler ise dört ayağını da birbirinden farklı noktalara basarlar. Bir vahşi alfa kurt ile bir evcil hayvan köpeği birbirine alıştıramazsınız. Umarım bu bilgiler size bir şeyler öğretmiştir. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.